Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, çarşamba günündeyiz. Çarşamba günlerinde genellikle egzersiz videoları paylaşıyor olacağım sizlerle. Geçen hafta boyun ve omuz egzersizlerinden bahsetmiştim ve kronik yorgunluğa bağlı, işte strese bağlı ağrılarımızdan nasıl kurtulabiliriz? Bunlar için size birkaç egzersiz göstermiştim ve inanıyorum ki faydalı olacağını düşünüyorum. Özellikle yapan kardeşlerimden de, uygulama yapan kardeşlerimden de geri bildirimler alıyorum. Gayet faydalı olduğunu söylüyorlar kardeşlerimiz. O nedenle layıkıyla göstereceğim hareketleri yaparsanız belki tamamen ağrılarınızı dindirmeyecek ama inanıyorum ki uzun vadede, kısa vadeli düşünmeyelim zaten bu egzersizleri. Uzun vadede hayatınıza her an kattığınız, her an dahil ettiğiniz, her zaman olması dahilinde bu egzersizler ağrılarınızı en aşağıya kadar çekecektir sevgili kardeşlerim. Azaltabildiği yere kadar azaltacaktır. Buna ben kesinlikle inanıyorum. İlerleyen zamanlarda da zaten o ağrılarınızdan belki de tamamen kurtulacaksınız. Eğer strese bağlı, yorgunluğa bağlı bir rahatsızlık yaşıyorsanız sevgili kardeşlerim. Tabii bunun öncesinde bir doktor kontrolünden geçmenizi hepinize tavsiye ediyorum. Çünkü yapılan hareketlere karşı herhangi bir sıkıntınız olmasın ve sıkıntınız varsa doktor kontrolünde bu egzersizlerin onayını alın ki yaparken daha rahat, daha güvenilir bir şekilde egzersizleri uygulamış olun sevgili kardeşlerim. Şimdi bu haftada hem bana özelden yazan kardeşlerim hem de yorumlarda yazan kardeşlerim için bel rahatsızlıklarından, bel ağrılarından kurtulmak için 4 tane hareket göstereceğim size. Şimdi öncelikle modern çağda hele şu kapitalist sistem diyeceğim artık sevgili kardeşlerim. Modern çağın ne yazık ki kapitalist sisteminde uygulamaları neticesinde artık masalara bağlı kaldık. Hatta şu anda evlere bağlı kaldık. Bilgisayarlar karşısında online sistem üzerinden işler yürümeye devam ediyor. Bu da tabii ki hareketsiz bir yaşamı doğuruyor. Hareketsiz bir yaşam demek de hareket edilmediği zaman da zaten ne oluyor? Bel rahatsızlıklarını yaşamamız kaçınılmaz oluyor sevgili kardeşlerim. Binlerce insan şu anda bel rahatsızlığı ne yazık ki yaşıyor. Yani bundan öncelikle korkmayın. Çünkü sadece bel rahatsızlığı yaşayan, bel sıkıntısı, bel ağrısı çeken kardeşim siz değilsiniz. Binlerce insan bu konudan muzdarip bir şekilde fayda görmek için arayışlara girmiş durumda sevgili kardeşlerim.
Aslında bel rahatsızlıklarının ve birçok aslında hareketsizliğe bağlı yorgunlukların, aynı zamanda ağrıların sebebi hareketsizlik sevgili kardeşlerim. Yani bizler bu mekanizmayı, bizler bu yapıyı, bizler bu fabrikayı ne kadar ayakta tutabilirsek, ne kadar hareketli kılabilirsek, aslında ne kadar çok kanlandırabilirsek, oksijenlendirebilirsek, layıkıyla bunu yerine getirebilirsek ağrılardan aslında bir şekilde kurtulmuş olacağız. Yani özellikle kronik yorgunluk ve strese bağlı ağrılardan bahsediyorum. Hani herhangi bir altta fiziksel bir neden olabilir, bir fıtık rahatsızlığınız olabilir veya işte herhangi bir eklem rahatsızlığınız olur. Bunların dışında tutuyorum sevgili kardeşlerim. O hiçbir probleminiz yok. Doktor kontrolünden geçtiniz ama bel ağrıları yaşıyorsunuz. Veya başka vücut ağrıları yaşıyorsunuz sevgili kardeşlerim. Bunun için egzersizler paylaşmak istiyorum. Bu ağrıları nasıl azaltabiliriz? Bunun derdindeyim sevgili kardeşlerim. Bunu özellikle yine tekrar hatırlatıyorum sizlere. Dediğim gibi binlerce insan bel ağrısını yaşıyor. Ve hareketsizliğe bağlı olduğu için, çünkü sabit kalıyoruz. Yani normalde bilgisayar başında çalışan biriyseniz her 15 dakikada bir en az kalkın, 1-2 dakika hareket edin. Bir kan dolaşımınız hareketlensin, bir vücudunuz oksijenlensin sevgili kardeşim. Bir eklemler, bir kaslar, bir ciğerler şöyle bir kendi rayında çalışma sistemini kontrol etsinler. Bunu özellikle yapmanızı istirham ediyorum. Çünkü bel ağrısı yaşamanın en büyük sıkıntısı sabit kalmaktır. Sabit bir şekilde oturmaktır. Bir ekran karşısında saatlerinizi geçirmektir sevgili kardeşlerim. Bir kere bunu kafamızdan asla atmayalım ve devamlı vücudu hareketlendirmeye çalışalım. Tabii ki bunun dışında göstereceğim 4 tane spesifik hareket var. Bu hareketleri de yapalım. Bunları da günde 10 dakika, 15 dakika zaten yeterli olacaktır. Yapalım. Bu ağrıları da, bu kronik yorgunluğa bağlı ağrıları da ister istemez azaltmış olacaktır sevgili kardeşlerim. Çünkü oraları çalıştırmış olacaksınız. Unutmayalım, çalışmayan demir paslanır. İşlemeyen demir paslanır sevgili kardeşlerim. Bunu unutmayalım. Vücutta bir demir gibi onu devamlı işlemek lazım. Bir fabrika gibi onu devamlı çalıştırmak lazım. İflas etmemesi için. O nedenle <clears throat> şimdi 4 tane hareketi göstereceğim sizlere. Bunu uygulamanızı istirham ediyorum. 15 dakikada zaten bitebilecek hareketler. Bunu hayatınıza dahil edin. Ağrılarınızı azaltın sevgili kardeşlerim. Onun dışında bol bol su için. Su içmeyi unutmayın. Dediğim gibi hareket edin. Mümkünse Mümkünse ağırlık çalışmaktan korkmayın. Yani bel rahatsızlığım var diye ağırlık kaldırmaktan korkmayın. Kontrollü bir şekilde ağırlıkları da kaldırabilirsiniz ki bunun böyle faydalı olduğunu anlatan binlerce makale var sevgili kardeşlerim. Binlerce çalışma var. Yani ağırlık çalışmak da bel rahatsızlıklarını, bel ağrılarını azaltabiliyor. Aksine düşünüldüğü gibi hani ağırlık çalışmaktan korkmayın sevgili kardeşlerim. Bunu da hatırlatmış olayım. Şimdi egzersizlere geçeceğim. Sizi egzersiz videolarıyla baş başa bırakacağım. İnşallah faydası olur. İnşallah bu gösterdiğim hareketleri hayatınıza dahil edersiniz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hadi bakalım. Başarılar diliyorum. Hareketleri gösteriyorum ve siz de yapmaya başlıyorsunuz. Sevgili kardeşlerim, şimdi hareketlerimize başlıyoruz. Ben pozisyonumu alıyorum. Hemen yere uzandım. Birinci hareketimizle başlayacağız sevgili kardeşlerim. Şimdi sırt üstü yatıyoruz. Sırt üstü yattık. Kollarımızı da uzattık. Bakın ayaklarımız, bacaklarımız bu şekilde. Ne yapıyorum? Dizlerimi dik bir konuma getiriyorum sevgili kardeşlerim. Sırt üstü uzandım. Ellerimi şu şekilde göğsüme koyuyorum. Veya ensemden doğru da koyarak bu hareketi yapabilirim. Veya kulaklarımı tutarak da bu hareketi <laughs> yapabilirim sevgili kardeşlerim. Ne yapıyorum? Dizlerime doğru kalkmaya çalışacağım. Üst gövdemi hareket ettirmeye çalışacağım. Şimdi göstereyim hareketi. Bu şekilde bağlıyorum. Ben bunu tercih ediyorum özellikle. 1. Kalkabildiğiniz yere kadar. Çok fazla zorlamayın. Aşağıya gelirken nefesimizi alıyoruz. Yukarıya çıkarken nefesimizi veriyoruz. Bakın diğer versiyonda göstereyim. Kulaklarımızdan tuttuk. Ensemizden sevgili kardeşlerim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta şu. Bakın yukarıya kalkarken boynumuzu çok fazla öne itmeyeceğiz. Niye? Çünkü şurada ensemizde ağrı meydana getirebiliriz. Bir tarafı düzeltirken bir tarafı bozmayalım sevgili kardeşlerim. Bu çok önemli. O nedenle ne yapacağız? Tekrar göstereyim. Şimdi böyle yukarıya çıkmaya gayret göstermeyeceğiz. Çünkü bu tarafta boynumuz öne doğru gitme ihtiyacı hissediyor. Ona engel olacağız. 1 2 3 4. Ne yapacağız bunu? 5 set şeklinde yapabiliriz. Yani 5 çarpı 10 şeklinde 50 kere yapabiliriz sevgili kardeşlerim. Faydalı olacaktır. İkinci hareketimize geçiyorum. Yine yerdeyiz.
Dizlerimiz gene dik bir konum şeklinde. Bir tane bacağımızı düz tutuyoruz ve bakın diğer bacağımızı da dizini biraz geçecek şekilde sevgili kardeşlerim yukarıya kaldırıyoruz. Kaldırabilen kardeşlerim daha da yukarıya kaldırabilir. Bu şekilde. Şimdi diğer tarafta göstereyim. Bakın. Aşağıya alırken nefes alıyoruz. Yukarıya kaldırırken nefes veriyoruz. Eğer çok fazla yukarıya dik bir şekilde kaldıramıyorsanız sadece diğer bacağınızdaki diz kısmına gelene kadar kaldırabilirsiniz. Şu şekilde. Öncelikle böyle başlamanızı tavsiye ediyorum. Zaten eklem hareket açıklığını yakaladığınızda buraya kadar kaldırabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Eğer yine şurada belde bir sıkıntı yaşayan kardeşim olursa hafif bir minder koyabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Bu faydalı olacaktır. Bu hareketi de sağ sol olarak bir kere düşünün ve bunu 5 set şeklinde yapın. Çarpı 10 yapın sevgili kardeşlerim. Yani bunu da 50 kere yapmış olalım. Üçüncü hareketimizi gösteriyorum şimdi size. Bakın şöyle. Bu sefer yüzüstü yatıyoruz. Yüzüstü yatıyoruz. Ellerimizi arkada bağlıyoruz sevgili kardeşlerim. Kalkmaya çalışıyoruz. Ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. Süpermen gibi öyle düşünün. Yine bağlamayı tavsiye ediyorum size özellikle. Bunu da 5 set 10 tekrar yaparsanız faydalı olacaktır sevgili kardeşlerim. Daha sonrasında bir hareket daha göstereceğim ve bununla bu bel ağrılarından kurtulmak için yapacağınız egzersizleri tamamlamış olacağız. Bir de dizlerimiz dik bir şekilde kardeşlerim pozisyonumuzu alıyoruz. Köprü hareketi bu. Bakın şöyle şöyle yavaşça Bakın. Bir 5 saniye bekliyoruz. Aşağıya yavaşça indiriyoruz kalçamızı. Kalçamızı sıkıyoruz bu arada bu hareketi yaparken. Bakın yavaşça. Şöyle dizimizle bir köprü durumunu, yani düzleşmeyi yakaladığımız zaman bırakıyoruz sevgili kardeşim. Tekrar yavaşça indiriyoruz. Aşağı indiriyoruz. Nefes alıyoruz. Bakın kalçalar sıkılsın. Zaten belde de o hafif bir sızıyı hissedeceksiniz. O da çalıştığını gösteriyor sevgili kardeşlerim. Köprü hareketi bu. Bu da harika bir bel egzersizidir. Evet. Bu 4 hareketi layıkıyla yaptığınız zaman sevgili kardeşlerim inşallah bel rahatsızlıklarınızdan, bel ağrılarınızdan kurtulmuş olacaksınız. Bu son yaptığımız hareketi de yine 50 defa yapalım. 50 defa inelim. Zaten 50 defa da kalkmış olacağız sevgili kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Egzersizlerinizi ihmal etmeyin.